Suyun da emzirme döneminde çok önemli bir şey var. Su sizin sütünüzün kalitesini belirlemez ama sütünüzün miktarını belirleyen şey sudur. İlk bir ayı düşünün. Neredeyse gözünü açtığı her an onu emzirdiniz. Ve o sütün kalitesini yediğiniz içtiğiniz şey belirlerken miktarını, oluşmasını sağlayan şey su. Çünkü sütün de yüzde doksan dokuz buçuğunu oluşturan eleman su. Çocuklarımızın susadığını anlıyoruz ve onlar suyu talep ediyorlar. Susadığında yorgun düşüyor, gözünün altında halkalar oluşuyor, anne su diyor. Ama yetişkinlerde bir buçuk litre kaybı olmadan su kaybı hissedilmez. Vücudunuz herhangi bir belirti vermez, sizi uyarmaz. Çünkü susuzluk ve açlık hissi hipotalamustan yönetilen bir his ve ikisi de aynı anda gelebilir. Ve biz çoğunlukla açlık ve susuzluk hissimizi de o yüzden karıştırabiliriz. O yüzden gereken suyu mutlaka içmenin dışında süt için su lazım. Benim kendi hücrelerim için su lazım. E bir de gebelikten sonra emziklik malumunuz hızlı da bir kilo verme süreci. Doğa aslında dengesini çok güzel ayarlamış. Sen on iki kiloyu al, altı ay emzir. Sen altı ayın sonunda eğer kötü bir beslenme tarzı gütmüyorsan gebeliğe başladığın kiloya gelirsin.
Şebeke suyunu direkt yemeklerde, çayda kullanmak, e, aslında çok da sağlıklı değil. E, çünkü insanlarda şöyle bir bilinç de var. Yani kaynatıldığı zaman suyun içerisindeki her şey gidiyor. Bakteri gidiyor, virüs gidiyor ama e, bakteri, virüs zaten bizim şebeke suyunda e, klor vasıtasıyla ortadan kaldırılmış oluyor. Geriye kalıyor ağır metaller. İşte kalay, kurşun, cıva, arsenik, nitrit, nitrat. Bunlar hem çocuk gelişimine olumsuz etki ediyor hem de uzun vadede daha da riskli sonuçlara sebebiyet verebiliyor.